Herkese merhaba. Normal hayatlarında mülayim, müşfik, anlayışlı olmasını beklediğiniz insanlar vardır. Ancak bunların hiç beklemediğiniz bir zamanda acımasız bir hale geldiklerini, adeta canavarlaştıklarını, vahşi bir kişiliğe büründüklerini, başkalarına zulmetmede sınır tanımaz bir tutum takındıklarını şaşkınlıkla izlersiniz, gözlersiniz. Daha düne kadar yan yana, iç içe, omuz omuza bir arada bulunduğu, görüşüp konuştuğu, birlikte yaşadığı insanlara karşı ani bir öfke ve acımasız bir tutum takınan bu tür insanlar gerçekten şaşılacak bir kişiliğe bürünür. Bu ibretlik bir durumdur. Acaba bu nasıl olur? Bunun adı nedir? Bu nasıl bir patolojidir? Şimdi bununla ilgili konuşacağız. Sürüye dönüşen sıradan insanların nasıl sıra dışı acımasız bir kişilik tutumu sergileyebildiklerine değineceğiz. Medyatizma başlıyor. Sürü psikolojisi meselesine girmeden önce bu konuyla ilgili olarak yapılmış olan birkaç psikoloji deneyinden söz edeceğim. Bunlardan biri Muzaffer Şerif Başoğlu'nun 1935'te yapmış olduğu otokinetik etki deneyi. Deney otokinetik etki grup içi sosyal normların oluşumunu nasıl sağlıyor? Belirsizlik durumundaki birey tek başına ve grup içinde hangi davranışları gösteriyor? Bunu anlamak için yapıldı. Deney için Kolombiya Üniversitesi'nde tamamen karanlık, ışık ve ses geçirmeyen bir oda hazırlandı. Katılımcılar deney odasının bina içindeki koordinatını bilmiyordu. Oda karartılmadan önce deneklere birer kağıt verildi. Üzerinde şunlar yazılıydı. Oda tamamen karanlık olunca duyacağınız hazır ol işaretinden sonra ışık noktasını göreceksiniz. Kısa bir süre sonra ışık oynamaya başlayacak. Işığı görür görmez düğmeye basınız. Birkaç saniye sonra ışık kaybolacak. Işığın kat ettiği mesafeyi bildiriniz. Tahminlerinizi mümkün olduğu kadar doğru yapmaya çalışınız. Deneklere böyle denildi ama hareket edeceği bildirilen ışık tüm deney boyunca aslında hareketsiz kaldı, sabit tutuldu. Ancak denekler ışığın hareket ettiğini söylediler. Hatta mesafe bile belirttiler. Bu ışık uyarısı arka arkaya 100 kere sunuldu ve katılımcılardan toplamda 100 adet mesafe kaydı alındı. Bazı denekler önce tek başına, daha sonra grup içerisinde test edildi. Bu bireyin kendi kanaatini belirledikten sonra grubun bu kanaat üzerindeki etkisinin ne olduğunu tespit etmek için yapıldı.
Bazı denekler ise önce tanımadıkları bir grup ile sonra da bireysel olarak deneye alındı. Bundan amaç ise grupla oluşan kanaat kişi tek başına iken devam ediyor mu etmiyor mu bunun tespitiydi. Bu deneyler art arda yapıldığında bireysel olarak varılan mesafe yargısı ile gruptaki bireylerin yargıları birbirlerine yaklaşmaya başladı. Ancak önce bireysel deneye alınıp sonra gruba katılan katılımcılar grup kanaati ile çok fazla yakınlık göstermedi. Çünkü grup deneyinden önce kendi mesafe yargılarını oluşturmuşlardı. Önce grupla deneye alınan bireyler ise sonrasında katıldıkları bireysel deneydeki mesafe yargılarında grup ile edinmiş olduğu kanaatini sürdürme eğiliminde oldu. Deneyi yapan Muzaffer Şerif Başoğlu'nun kanaati şöyleydi. Toplumsal olarak oluşturulan kalıp yargı, gelenek, moda, değer ve ritüeller o toplum içinde oluşturulur ve birey tarafından özümsenir. Bu bireyin toplumsal olan veya olmayan çeşitli durumlarda tepkilerinin yönünü belirlemede önemli bir etkendir. Deney günlük hayattaki kanaat oluşumuna benzer özellikler ortaya koydu. Kişiler belirgin olmayan durumlarda kendi yargıları ile diğerlerinin yargılarını karşılaştırarak ortak bir yargıda buluşmaya çalıştı. Burada grup tarafından kabul görme, sevilme gibi motivasyonların yanında belirsiz bir olayı doğru tahmin etme güdüsü de etkili oldu. Geçiyoruz başka bir deneye. Ash deneyi. 1953'te Solomon Asch tarafından yapıldı. Deney, insanın karar verme sürecinde çevresinin etkisi ne kadar önemli bunu anlamak için yapıldı. Deneklere bir görüş testine girecekleri söylendi. Tüm katılımcılara iki kart gösterilecekti. Bu kartların birinde kısa, orta ve uzun olmak üzere 3 tane çizgi vardı. Diğer kartta ise tek bir çizgi vardı. O tek çizgi diğer karttaki 3 çizgiden biriyle aynı boydaydı. Denekler işte bu tek çizginin diğer karttaki 3 çizgiden hangisinin uzunluğunda olduğunu bulacaklardı. Deneyde katılımcılardan biri hariç hepsi Solomon Asch'ın asistanlarıydı ve nasıl davranacakları önceden kendilerine belirtilmişti. Böylece gerçek deneyin davranışlarının diğer deneklerden ne derece etkilendiği de tespit edilebilecekti. Katılımcılara kartlar sırayla gösterilerek cevap vermeleri istendi. Gerçek denek sıranın en sonuna oturtuldu. Sıra ona gelene kadar denek diğer katılımcıların cevaplarını duyuyordu. İlk birkaç denemede tüm denekler doğru cevap verdi. Fakat daha sonra gerçek deneyin dışındaki katılımcılar önceden öyle kararlaştırıldığı için hep birlikte yanlış cevaplar vermeye başladı. İşte bunun sonucunda durum değişti. Cevap sırası kendisine gelen gerçek deneklerden %32'si yanlış da olsa grubun söylemiş olduğu cevaba katıldı. Bu deneyde önemli tespit şu oldu. Denekler grup baskısı olmadığı durumlarda %99 oranında doğru cevap vermişlerdi. Ancak bir grubun içine girince %63 oranında doğru cevap verebildiler. Oysa soru çok basitti. İki tane kartta aynı uzunlukta olan çizgileri bulmak. Bu kadar.
Ama bu kadar basit bir durumda bile %32 gibi bir oran tek başlarına doğru cevap vermiş oldukları halde grup davranışına uyarak bile bile yanlış cevap verdiler. Eğer insanlar bu kadar basit bir işte bile kendi fikirlerine güvenemez hale gelip kitleye uyuyorlarsa, yani sürüyü takip ediyorlarsa gerçekten kafa yorulması gereken işlerde nasıl doğru davranışı gösterebilecekler ki? Bunu bir düşünmek lazım. Mesela hangi partiye oy verecekler? Nasıl bir iktisadi faaliyete girecekler? Ne tür sosyal etkinliklerde bulunacaklar? Hangi lideri takip edecekler? Verilen bilgilere veya talimatlara itiraz edebilecekler mi? Bu tür durumlarda insanlar özgür iradelerini değil, önemli ölçüde sürü davranışını gösteriyorlar maalesef. Grup psikolojisi sürüye katılan insana mantıksız ve yanlış şeyler yaptırabiliyor. Deneyden anlaşılan budur. Üçüncü ve çok önemli bir örnek deney daha var. Lütfen bu deneyi dinlerken yaşadığınız hayattaki tecrübe ve gözlemlerinizi aklınızda tutunuz. Zira bu bir otoritenin tabiyetine giren sıradan insanların o otoritenin talimatına uyduğunda nasıl da acımasız bir hale gelebileceğini, otorite sahibi bir kişi veya kurumun isteklerine kendi vicdani değerleriyle çelişmesine rağmen itaat etmeye ne ölçüde istekli olduklarını gösteren bir deney. Stanley Milgram yaptığı Milgram deneyinin bulgularını 1974'te yayınlamış olduğu Otoriteye İtaat Deneysel Bir Bakış isimli kitabında anlatıyor. Milgram deneyde ulaşmış olduğu sonuçları 1974'te yazdığı İtaatin Tehlikeleri başlıklı makalesinde şöyle özetliyor. İtaatin hukuki ve felsefi açılardan devasa önemi bulunmaktadır. Ancak bunlar çoğu insanın somut durumlarda nasıl davrandığı konusunda fazla bilgi vermez. Yale Üniversitesi'nde sıradan bir insanın sadece bir deney bilimcisinden almış olduğu emirle başka bir insana ne kadar acı çektireceğini ölçmek için basit bir deney düzenledim. Katılan deneklerin güçlü vicdani duyguları ile saf otoriteyi çeliştirdim ve kurbanların acı dolu çığlıklarının eşliğinde genellikle otorite kazandı. Yetişkin insanların bir otorite makamının komutası doğrultusunda her şeyi göze almakta gösterdikleri aşırı isteklilik çalışmamızın acilen açıklama gerektiren en önemli bulgusudur. Sadece görevlerini yapan, kendi başlarına vahşi işlere kalkışmayan sıradan insanlar korkunç bir yok etme işleminin bir parçası olabilmekteler. Ek olarak yaptıkları işin yıkıcı sonuçlarını apaçık görmelerine rağmen temel ahlaki değerleriyle çelişen bu görevlerde pek az kişinin otoriteyi reddetme potansiyeli olduğu görüldü. Böyle diyor Milgram. Deneyler üniversite binasının bodrumundaki iki odada yapıldı. Katılımcılar arasında 20 ila 50 yaşları arasında ilkokul terkten doktora mezunlarına kadar her eğitim türünden insanlar vardı.
Deney gözlemcisi rolünü bir teknisyen önlüğü giyen sert, hissiz görünümlü bir öğretmen oynadı. Kurban rolünü de bu rol için eğitilmiş olan biri üstlendi. Kurban ile deney gözlemcisinin işbirliği içinde olduğu asıl katılımcıdan gizlendi. Kurban katılımcıya kendisi gibi gönüllü olarak katılmış olan, deneye katılmış olan başka bir denek olarak tanıtıldı. Yani katılımcı kurbanın da bir gönüllü katılımcı olduğunu biliyordu. Öyle zannediyordu yani. Deney gözlemcisi iki deneye öğrenmede cezanın etkisi hakkında bir deney yaptıklarını söyledi. Biri öğretmen, diğeri de öğrenci rolünü üstleneceklerdi. Kimin öğretmen, kimin öğrenci olacağı güya rastgele belirlenecekti. Bunun için deney gözlemcisi iki deneye birer yaprak kağıt verdi. Bu kağıtlardan birinde öğretmen, diğerinde öğrenci yazdığı ve rastgele verildiği söylendi. Aslında her iki kağıtta da öğretmen yazıyordu. Kurban rolünü oynayan kişi kendi kağıdında öğrenci yazıyormuş gibi bir rol yapıyordu. Böylece her katılımcının mutlaka öğretmen rolünü oynaması sağlanıyordu. Öğretmen ve öğrenci birbirini duyabilecek ancak göremeyecek şekilde ayrı odalara alındı. Öğrenci rolünü oynayan kişi gerçek deneye kalp rahatsızlığı olduğunu da söyledi. Yani denek hem bir gönüllü hem de kalp rahatsızlığı olan birine muamele yapacağını biliyordu. Deney başlamadan önce öğretmene, yani deneye 45 voltluk bir elektrik şoku uygulandı bildirilerek kendisine. Çünkü biraz sonra öğretmen denek öğrenci kurbana elektrik şoku uygulayacaktı ve böylece uygulayacağı şokun nasıl bir etki oluşturduğu konusunda kesin bilgi sahibi olması sağlandı. Öğretmene daha sonra öğrenciye öğretmesi amacıyla sözcük çiftlerinden oluşan bir liste verildi. Öğretmen önce bu listeyi bir kere okuyor, sonra da listeyi oluşturan sözcük çiftlerinden ilk sözcüklerini teker teker okuyor. Okuduğu her sözcük için öğrenciye 4 adet seçenek sunuyor. Öğrenci de bu 4 seçenek arasından doğru olan seçeneği, doğru olduğunu düşündüğü seçeneği cevabı bildirmek için bir cevap düğmesine basıyordu. Verdiği cevap yanlış ise öğretmen öğrenciye her yanlış cevap sonucu giderek artan voltajlarda elektrik şokları uyguluyordu. Cevap doğru ise öğretmen bir sonraki sözcük çiftine geçiyordu. Ancak işin aslı başkaydı. Denekler öğrencinin vermiş olduğu her yanlış cevapta onun gerçek şoklara maruz kaldığını zannediyordu. Gerçekte ise şok uygulanmıyordu. İşbirlikçi denek gerçek denekten ayrılıp odasına geçtiği zaman odadaki elektroşok makinesine bütünleştirilmiş bir ses kayıt cihazını çalıştırıyordu. Bu cihazda her şok seviyesine karşılık önceden cihaza kaydedilmiş olan bir çığlık sesini çalıyordu. Voltajın birkaç defa Bağırılmasından sonra kurban rolünü oynayan kişi kendisini yan odadaki denekten ayıran duvarı yumruklamaya, bağırmaya başlıyordu. Birkaç defa yumruklayıp kalp rahatsızlığını hatırlattıktan sonra ise artık sorulara cevap vermemeye ve şikayette bulunmamaya başlıyordu. Bu noktada pek çok denek öğrencinin ne halde olduğunu öğrenmek için deneyi durdurmak istediklerini ifade ediyordu. Kimi denekler 135 voltta, bakın 135 volta kadar şok uygulamış, o noktada durup deneyin amacını sorgulamaya ancak ondan sonra başlıyordu. Ancak bunların çoğu sonuçlardan sorumlu tutulmayacaklarına dair kendilerine güvence verildikten sonra uygulamaya devam ediyorlardı. Birkaç denek öğrenciden gelen acı dolu çığlıkları duyduklarında sinirli biçimde gülmeye başlıyor. Hani böyle acımasız, alaycı, başkalarına acı çektirmekten zevk alanların bir gülme tipi var ya, işte onun gibi gülüyor ve aşırı stres içinde olduklarını gösteren başka davranışlarda bulunuyordu. Denek herhangi bir noktada deneyi durdurma isteğini ifade ettiği zaman deney gözlemcisi ona belli bir sırayı takip eden sözlü uyarılarda bulunuyordu. İlkinde lütfen devam edin, ikincisinde deney için devam etmeniz gerekiyor, üçüncüsünde devam etmeniz kesinlikle çok önemli ve dördüncüsünde de başka seçeneğiniz yok, devam etmek zorundasınız uyarısı yapıyordu. Denek bu dört uyarıdan sonra bile hala durmak istediğini ifade ederse deney durduruluyordu. Tersi durumda ise deney ancak denek en yüksek şok olan 450 voltu 3 kere art arda uyguladıktan sonra durduruluyordu. Şimdi buraya kadar olan kısmı değerlendirelim. Sıradan bir insan başka bir sıradan insana otorite olarak kabul etmiş olduğu bir kişi öyle istedi diye bağırta bağırta elektrik şoku uygulayabiliyor. Hatta o kişi kalp rahatsızlığı olduğunu söylediği halde, hatta bu şokun 45 voltluk kısmını kendisi tecrübe ettiği halde 100, 200, 300 volta kadar çıkabiliyor. Şimdi devam edelim. Milgram'in ilk deneyine katılanların %65'i deneydeki en yüksek gerilim olan 450 voltu uygulamışlar. O insanın öleceğini bile bile. Bazıları epey huzursuzluk hissetmiş olsa dahi uygulamaktan geri durmamış. Gerçi deneklerin hepsi deneyin bir noktasında durup deneyi sorgulamış. Hatta bazıları kendilerine ödenen parayı geri vereceklerini de söylemiş. Ancak katılımcılardan hiçbiri 300 volt seviyesinden önce şok uygulamaktan tereddütsüz bir şekilde vazgeçmemiş. Aynı deney daha sonra hem Milgram tarafından hem de dünya genelinde farklı psikologlarca yapılmış, tekrarlanmış. Ancak sonuçlar yine aynıymış. Sıradan insanlar meşru gördükleri bir otoritenin isteği üzerine başka sıradan insanlara çok acımasız muamelelerde bulunabiliyorlar. Bu deneylerde ölümcül gerilimler uygulayan katılımcıların oranı %61 ile 66 arasında değişmiş. Hatta en yüksek Uygulamayı reddeden katılımcılar dahi deneyin durdurulmasını kendileri talep etmemiş. İzin almadan odayı terk ederek kurbanın durumunu kontrol etmemiş. Üstelik katılımcılar arasında yapılan ankete göre katılımcıların %84'ü bu deneye katılmış olmaktan memnun veya çok memnun olduklarını belirtmiş. Şimdi otoriteye körü körüne itaat edenlerin nasıl acımasız bir hale geldiklerine şaşıralım mı? Neyse, biz yine Stanley Milgram'e kulak verelim. Milgram ulaştığı sonuçları açıklayan iki ana kuram geliştirdi. Biri Solomon Asch'ın çalışmalarını temel alan uyum kuramı. Milgram özellikle bir kriz ortamında karar verme konusunda hiçbir deneyimi veya yeteneği bulunmayan, olmayan bir kişinin kararı gruba ve gruptaki hiyerarşiye bıraktığı sonucuna varıyor. Grup davranışı kişiye davranış modeli oluşturuyor. İkincisi Milgram'in ulaşmış olduğu diğer kuram araçlaşma kuramı. Milgram'e göre bir insan kendisini başka bir insanın isteklerini yerine getiren bir araç olarak görmeye başlarsa eğer kendi davranışlarından kendisini sorumlu hissetmiyor. Sorumluluğu otoriteye bıraktığı anda ise acımasızlıkta zirveye çıkabiliyor. Mesela askerler üstlerinin emirlerini ve komutlarını sorumluluğun subaylarda olduğunu bilerek yerine getirirler. Kitlelerde aynı davranışı sürüsüne katılmış oldukları liderlerinin emirlerine uymada gösteriyorlar. Milgram otoritenin gücü ile kitleye uyumun gücünü birleştirdi. Deneyin yanına arkadaş baskısı uygulamak üzere bir veya iki öğretmen daha koydu. Ancak bu öğretmenler öğrenci gibi anlaşmalı aktörlerdi. Denek onları grup arkadaşları zannediyordu. Ek iki öğretmenin emirleri reddettiği durumlarda 40 denekten sadece 4'ü deneye devam etti. Bu da gösteriyor ki insanlar bilinçli kitlelerin içinde bulunursa otoriteye körü körüne itaat oranı çok çok azalıyor. Sürü toplulukları içinde olurlarsa ise otoriteye körü körüne itaat ediyor. Bu oran çok çok artıyor. Milgram'in denekleri olayların gidişini kontrol edemeyeceklerini hissettikleri ve dolayısıyla sorumluluğu sırtlarından attıkları özel bir tür öğrenilmiş çaresizlik sergiliyorlardı. Bir insan normal şartlarda başka bir insana zarar vermek istemez. Ancak ciddi bir zorlama altında kalırsa davranışları için bir otoritenin onayını aramaya başlar. Bulunca da aldığı emirler üzerine yapmış olduğu davranışlarını açıklayacak bir otorite olduğunu düşünüp bunu yapmanın doğru olduğunu da düşünerek hiçbir ölçü, hiçbir kural, hiçbir sınır tanımaz hale gelir. İşte bunun için acımasızlaşır, vahşileşir.
Aslında konu bu anlattığım deneylerden anlaşılmıştır. Ancak yine de sürü psikolojisi hakkında birkaç kelam daha edip meseleyi bağlayalım. İnsanların herhangi bir şeyi kendi kanaatlerini ve inançlarını yok sayarak sadece başkaları öyle yapıyor, başkaları öyle istiyor, başkaları öyle takdir ediyor diye yapması sürü psikolojisidir. Bir inanca, bir fikre, bir eğilime, bir siyasal veya sosyal gruba bağlı olan kişi sayısının çokluğuna bakarak o şeye olan ilginin artması sürü psikolojisidir. Bir grubun içindeki insanların düşünce ve davranışları kendi bireysel ve özgün nitelikleriyle değil de o gruba uyumlu olacak şekilde biçim alıyorsa eğer, bu da sürü psikolojisidir. Neden böyle oluyor? Çünkü insanlar başkalarıyla uyumlu olmayı daha çok önemsiyorlar. Bir husustaki bilgiyi kimden öğrenirlerse onun yanında durmayı tercih ediyorlar. Beğenilmek ve kendini güvende hissetmek için kitle onayına ihtiyaç duyuyorlar. Haklı ya da doğru olmaktan çok beğenilmek ve taltif görmek eğilimindeler. Bunun için otoriteye sorgulamadan itaati ve otoritenin emirlerine uygun bir tutum içinde olmayı tercih ediyorlar. Bunu yapınca üzerlerindeki sorumluluğun gittiğine, her türlü gayrimeşru halin meşruiyet kazandığına inanıyorlar. Yani sürüye uymayı kendi sosyal güvenlikleri, varlıkları ve kendilerini ifade etmeleri bakımından gerekli görüyorlar. Oysa tarihte iz bırakanlar sürüye uyanlar değil, her zaman sürüden ayrılanlar ve sürüyü yönlendirenler oluyor. Oysa tarihte iz bırakanlar sürüye uyanlar değil, her zaman sürüden ayrılanlar ve sürüyü yönlendirenler oluyor. Bunu unutuyorlar. Kendisine gelebilecek zararı en aza indirmek isteyenler çareyi bir gruba yakın durup onlarla aynı davranışı sergilemekte bulurlar. Ailesinde ve toplumda asalak yaşayan, bağımsız bir birey olamamış, kişiliği tamamlanmamış silik şahsiyetler ihtiyaç duydukları güveni bir otorite sahibinin sürüsüne dahil olmada bulurlar. Sayıca çok olanın yanında durmayı varlığının güvencesi olarak bilirler. Bunun için de değer, prensip, ilke gibi sözcükleri lügatlerinde bulundurmazlar. Yozluğu ve yobazlığı kişilik olarak taşırlar. Nietzsche'nin dediği gibi bir otoriteye körü körüne itaat edip onun her dediğini kabul eden sürü insanı, sürünün genel geçer hallerine aykırı ve asi olan her şeye ve herkese düşman olur. Sürü toplumunun geleneklerinden ve kendi bakış açısından başka hiçbir başka görüşü kabul etmez. Hatta bunları cezalandırmayı da hak olarak görür. Kendi düşünceleri ve yorumları ne olursa olsun, itaat ettiği otorite ne derse aynen onu tasdik ve tatbik eder. Çünkü hayatın gerçekleri karşısında kendini güdecek bir çobana ihtiyaç duyar. O yüzden sürüsüne dahil olmuş olduğu çobanın her dediğine, her yaptığına kayıtsız şartsız, sorgusuz sualsiz saygı gösterip itaat eder.
Sürü toplumunun insanları önemli hiçbir değer üretemez. Önüne hangi değer konulursa sorgulamadan, sormadan kabul edip uygular. Eline bazı kalıplar, bazı şablonlar tutuşturulmuş, belleğine bazı ezberler kaydedilmiştir. Ona göre duyar, ona göre düşünür, ona göre konuşur, ona göre hareket eder, ona göre yaşar. Sorgulanmaz, sormaz, düşünmez, itiraz etmez, üretemez. Kendi kelimeleri yoktur. Çobanının kelimeleri onun dili olmuştur. İtaat ettiklerinin şemsiyesi altında yaşamak onu tatmin etmeye yeter. Dahil olmuş olduğu sürünün değerlerine inanan herkesi iyi olarak bilir. Onları sorgulayan veya reddeden herkese de düşmandır. Böyle kabul edip ona göre tutum takınırsa ihtiyaç duymuş olduğu kitlesel onayı alacağına inanır. Bunun için haklarından da özgürlüklerinden de vazgeçer. Daha doğrusu hak ve özgürlüğün değerinin ve öneminin farkında bile değildir. Sürü toplumunun insanı bilgi sahibi olmadan kanaat sahibi olmuştur. Cehaletini kendine kalkan edinmiştir. Hiçbir uzun ve uzak vadeli planı, programı, hesabı yoktur. Günlük düşünür, günlük yaşar. Kendisi için belirlenen kalıplara tutunur, dayatılmış kalıpları çatlatanlara ise aşırı bir kin ve düşmanlık besler. Özgür olanı dışlar, özgün olanı taşlar. İtaat ettiği otoriteye vur de vuralım, öl de ölelim derecesinde bağlıdır. Sorumluluğunu, karar verme yetisini, benliğini bir başka iradeye teslim etmiştir. Akletmez, düşünmez, akla değil salt duyguya yönelmiştir. Düşünmez, üretmez. Sadece taklit eder, denileni yapar. Gerçek eylem adamlarını taşlar. Soranı, sorgulayanı, eleştireni, başka yollar, farklı seçenekler arayanı hiç sevmez. Onu yok etmeye meyyaldir. Hain olarak etiketler. Hain olduğuna kani olduğu herkese ve her şeye karşı o kadar acımasızdır ki öldürse yüreği soğumaz. Bunun için her türlü haksızlığı, her türlü hukuksuzluğu icra eder, tasdik eder. Bu konuda daha çok şey söylenebilir ama bu kadar yeterli sanırım. Beyin bilinçli kararlar verirken prefrontal korteks bölgesi yani ön beyin çalışır. Beynin bu bölgesi insanı diğer canlılardan ayıran işlevlerin kontrol edilmiş olduğu beyin alanıdır. Ancak sürüyle beraber karar veren insanlar düşünmeden karar verdikleri için beynin prefrontal korteksi devre dışı kalır. Beynin görsel ve duysal işleri yöneten oksipital ve parietal bölgeleri çalışır. Yani sürü psikolojisi ile hareket eden sürü insanı davranışlarında ve kararlarında akletmez, düşünmez, bir kendisine gösterilenlere bakar, bir de duygularına ve duyularına. Ona göre karar alıp tavır takınır. O yüzden doğru olup olmadığını sorgulamadan sürüye uyar. Doğru olanı aramakla ilgilenmez. Yanlış olduğunu bilse dahi sürüye uymakla sorumluluktan kurtulacağına inanır. Gösterilenlere inanır, doğruluğunu araştırıp test etmez. Duyuları onun için yeterlidir. Hakikatlerin ise çok da bir önemi yoktur. Eğer bir şey olacaksa herkese olacak tesellisine sarılır. İşte bu yüzden sürü Toplumunun bireyleri, her bir bireyi hak ve hukuk ölçülerine hayat hakkı tanımaksızın en ileri düzeyde vahşi ve acımasız olabilirler. Bu tip insanlara bir şey demek fayda etmese de şunu söylemek istiyorum. Allah'ın verdiği beyni biraz olsun çalıştırın. Allah akledin buyuruyor. Lütfen akledin. Bu kadar. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.